Evet, arkandayım. Arkandayım. Ya oldu da çok böyle tez canlı yapıyorsun. Gerek yok. Ver bana zıpkın.
Evet.
Aşırı tez canlı yapıyorsun. Ben sana hızlı yaptım ki yavaş yavaş. Sanki yarışmaya katılır gibi yapıyorsun. Tık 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 tık.
Hocam o kadar çok yoruldum.
Tamam, kaldır kolunu, kaldır. Daha sakın kolunu. Bakma bilgisayara. Ha? Yorgunluk had safhada.
Çok.
Ha? Bu arada iyi indin ha. Tık diye indin yere. Ben o yüzden seni zor yetiştim. Değil mi?
<laughs> Sağ ol.
Ben geldiğimde dibe inmişti zaten. Ha, oldu ama şimdi daha önce hiç zıpkın tecrüben yok.
Yok, hayır.
Daha önce dalış tecrüben yok. Geçtim zıpkın tecrübe.
Palet de yoktu.
Yani palet de yok, şey de yok. Tamam. Ona rağmen gene iyi. Yani şansımız da son gün biraz dip bulanmış. Tamam. Ondan kaynaklı bir şeyimiz var. Tamam. Onun dışında kötü değil. Gayet iyi daldı. Ama hani aşağıda böyle bir şey. Geçmişten kalan bir herhalde boğulma tepkisi geçirmişim, biliyorsun bunu.
Evet.
Garip bir refleks gelişmiş sende. Hani hep sanki boğuluyormuş hissi yaşıyorsun böyle. Garip bir his yaşıyorsun. Bu normal bir şey ama ona rağmen bugün kaça indin? Serbest dalış eğitimi sonunda.
Hocam en son 14'e inmiştik.
Ve 40 saniye dalış yaptın. Gayet rahat indin çıktın.
Evet. O zaman çok rahattım ama.
Ama işte o zaman artık pil bitmemişti. Şu anda pil bitti.
Evet, evet.
Pilin bitmiş haliyle nasıl oluyor insan?
<laughs> Çok zorlanıyor ama harika bir duygu ya.
Yani daha önce hiç dedim dalmayı geçtim. <laughs> Yani aşağılara inip oraya yatıp zıpkın mıpkın hiç alakan yok zaten. Yani zıpkın ilk defa oluyorsun. Ayrı bir durum. Ya zaten bu şekilde yapmayacaksın. Bu şekilde suya girer misin?
Asla. Bu şekilde çarşıya bile gitmem ben.
Bu yorgun. Bazı öğrenciler duş bile almam diyordu. <laughs>
<laughs> Çok yorgunum yani.
Yok yok, biliyorum. Yorgun olduğum farkındayım. Herkes yorgun zaten. Burada hep diyorum 2 günün üzerine 3. gün yorgun arıza yapıyorsunuz. Burada biraz da ben fazla yoruyorum ister istemez. Çünkü daha iyi teknikleri daha iyi kavrayın diye yapıyorum. En azından yorgunken insan bazen yorgun olduğunu kabullenemiyor. Bunu yaşayan birçok öğrenci var. Yoruldun diyorum. Yok diyor hocam yorulmadım ben iyiyim. Ama daldığı zaman o yorgunluğu görüyor. Hani başlarda morali bozuyor ama sonradan harbiden yorulmuşum diyorlar. Ne zaman?
Sabah kalkınca.
Sabah kalktığımda kalkamayınca daha doğrusu.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Sen mesela o duyguyu biliyorsun şu anda. Çok yoruldun, farkındasın. Bugün hayatta yapamayacağını da düşünüyordun.
Evet, sabahleyin.
Tamam. Ki sabah da 14'e indin. Bitti. Sonra zıpkının eğitimini yaptık. Nasıl zıpkının da final dalışını yaptık şu anda ama hani artık bitmiş haline.
Evet.
Tamam. Sence kaça daldın?
Daha önce?
Yani şu anda kaça daldın sence tahmin et.
Vallahi hocam artık hiçbir şey tahmin edemiyorum. Çok yorgun çünkü 100 seneden fazla dalış yaptık herhalde.
Yani evet.
Evet.
3 günlük bir süreçte.
100'den fazla dalış yaptık ve ben buna pek alışık değilim. Daha önce hiç yapmadım yani.
Anladım.
O yüzden her şey karışıyor. Kaç? 10 olmuş mudur?
Bilmiyorum artık. Kaç saniye sürmüştür? Aşağıda kaldığın süre en az, onu videoda bakarız tabii de.
Ha, toplamda ben
En az 15 saniye ile 20 saniye arası bir de süre oldu ama da bence daha da fazla olabilir, bir şey diyemiyorum.
5 valla
Hızlı inince ben seni direkt kaybettim yani. Yani kaybettim derken yetişmek de zor şey.
hani 30-35 saniye sürmüş olabilir zannedersem, bilmiyorum.
Şeydi. Evet.
Ee,
Da. Şimdi bak bilgisayarınıza.
<laughs> 11.7 ama 40 saniye.
Yani 41 saniye. Şimdi aşağıdaki zıpkın avlama teknikleri hepsini tıkır tıkır gösterdin ama hızlı gösterdin. Artık o yorgunluktan ondan bundan bir şey demiyorum. Tamam. Geçmişte de bir şey yaşamışsın. Onun vermiş olduğu da bir korku var sende acayip. Ona rağmen bunu şey yapıyorsun. Her şey hep söylerim. En zor seans hangi seanstı?
İlk gündü galiba hocam. Çok çok kötüydü.
<laughs> İlk suya girdiğinde hayatta yapamam diyordun yani.
<laughs> Korkmuşum. Evet.
İlk o ısınma dalışlarında, şeylerde, sığ su çalışmalarında ki diğer arkadaş da öyleydi. Ha, şu anda dalıyor. Ama tabii şöyle bir şey var. Hani ciddi kulak sorunları, ciddi işte kiminin dolgusu patlıyor vesaire. Böyle bir durum olsa ben de dalamam.
Evet.
Ki doktora da gittiğiniz bir sorununuz yok dedi ama ufak tefek kulak sorunları çıkıyor.
Çok acı.
Ben hep söylüyorum. Yoruldukça zaten daha çok çıkıyor. Hani herkese var sıkıntı, yok değil. Ta ki bu dalana kadar. Arkadaşlar da vardı diğer şu anda kurstaki. 7 metrede dişindeki dolgu ne yaptı?
Patladı.
Patladı yani.
Kanadı.
Yani kanadı, kanaması iyi oldu. En azından kanamasa daha kötü olurdu. Tamam. Böyle bir rahatlık oldu. Senin eklemek istediğin bir şey var söyleyebilirsin. Gerçi duygularını anlattın ama.
Ya hocam çok ilgilendiniz. Yani gerçekten teşekkür ederim. Çünkü bu bir kaliteli bilgileri hiçbir yerde bulamazdım. Öyle düşünüyorum. Onun için geldim zaten.
Nereden gelmişti hoca?
Tekirdağ'dan geldim.
Evet.
Ve daha başardığıma inanıyorum yani.
Yok hocam zaten bu hale bunu yaptın ki. Hani hiç alakan yok. İlk defa kıyafet giyiyorsun. Bu serbest dalış ilk defa bu uzun palet takıyorsun.
Evet.
<laughs> Ve Marmara Denizi'ne dalıyorsun.
<laughs>
Yani 14 metre nasıldı hocam?
Evet.
Yani aşağıda son bir metre açıldı.
Yani ama aşağıya inince de her yer gözüküyor.
Oraya kadar. Evet.
Bir de öyle bir durum var yani. Ya bir bazen toz bulut oluyor, bir şey değil mi? O da insanı bir korkutuyor biraz ama zor da değilmiş yani.
O da ilginçti. Bıçak gibi kesildi birden.
Yani şey yaptı.
Hocam.
Yok yok, önemli önemli. Sıkıntı yok ya. Hah, bir şekilde hocam, yoksa hani şey değil. Sonuçta herkes yapar yani, bir sıkıntı yok. Yani
Evet, ben yaptıysam.
<laughs> ki senin bir korkun var ama senin bir geçmişte ya çocukken bir şekilde bir boğulma tehlikesi geçirmiş.
<laughs> Çünkü korku bir yerde.
Yani biliyorsun.
Evet.
5 metre bile dalsan böyle çıktığın anda sanki 100 metre dalmış gibi çıkıyor.
Evet, bir panik anında.
10 metre dalsa aynı, aşağıda inip çıksan da aynı, rahat da dalsan aynı. Zorlasan da aynı, çıkışın hep aynı. Ya çıkışın derken çıkışın rahat da. Suyun yüzeye çıktığın anda böyle bir garip bir nefes alma şekli var.
Birden birçok nefes almak istiyorum.
Yani o bilinçaltında bir şey oluşmuş korku ama normal. Onu da tabii çözdün yani. Sıkıntı yok.
Evet.
Al, şu anda da rahat daldın.
Hı hı.
Gene rahat çıktın. Videoda zaten izleriz.
Evet.
Tahminimce en az 15 saniye dipte kaldım, belki 20 saniye ama şu halinde zaten bunu bile yapabileceğine inanmıyordun. <laughs>
Yok yapam. İşte sabahleyin tedirginliğim ondandı benim. Çok yorgun olduğum için.
Yani o tabii eğitimdeki süreçlerde yoruldun. Kondisyon çok çok düşük.
Evet.
Yaş kaç hocam?
35.
Sigara içiyorsun.
35 <laughs> tane günde.
Günde 35'te.
Bir paket.
36 olunca 36. <laughs> Tamam, bundan sonra içecek misin? Azaltacaksın inşallah.
Mümkün olduğu kadar azaltacağım.
Tamam ve dalış yaptıkça daha da azaltacağına eminim. Birçok öğrenci bıraktı zaten.
Evet.
Bunlardan biri de inşallah sen olacaksın hocam.
İnşallah hocam. Her şey için teşekkür ederim.
Tamam hocam, çok teşekkür ederim. Tebrik ediyorum. Söylemek istediğim bir şey varsa buradan Tekirdağ'a sevgiler saygılar. <laughs>
Bütün arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Dedim ki.
Ne diyeyim?
<laughs>
Harika bir yerde.
Yok tamam hocam.
İnşallah tekrar geleceğim.
Kendinize iyi bakın hocam. Sevgiler saygılar sağ olun.